Evet gençler, şimdi ne yapıyoruz? iki bin yirmi üç bursluluk hazırlık sezonunu açıyoruz ilk denememizle. Şimdi altıncı sınıflarda ilk denememizi tamamladık. Şimdi ne yapıyoruz? Bununla ilgili sorularımızı çözüyoruz. Hem tekrar mahiyetinde konuları anlatarak, konuları tekrar ederek güzel bir yirmi beş sorumuzu şimdi tamamlayacağız. Şimdi ilk sorumuz ne? İşlem önceliği soru, sorumuz. Neydi işlem önceliğimiz? Hemen söyleyelim arkadaşlar. Önce üslü sayılar, sonra varsa parantez, varsa çarpma bölme, varsa toplama çıkarma. Bu şekilde gidiyordu, hatırlıyorsunuz. Şimdi burada önce şu bölmeyi yaparsam altmışı beşe böldüm, burası on iki. iki ile dört çarparsam sekiz. on ikiden sekiz çıktı, dört kalır mı? Evet, bu doğru. Şimdi bu kaç tanesi doğrudur sorularına dikkat edin. Bir tanesini yanlış yaparsanız ne yapıyoruz? Sıkıntı çekiyoruz ve yanlış çıkıyor. Dikkat. Şimdi çarpma ve bölme var. Hangisi önceyse onu yapacağım. altı kere sekiz kırk sekiz. üçe bölersem tam şurası şuraya kadar on altı. on altı ile dördü toplarsam yirmi yapar. yirmi dört yazmış, yanlış. altının karesi otuz altı, ikinin karesi dört. Topladım, burası ne yapar? Şurası kırk. kırkı ona bölersem dört. dörtten iki çıkarsa iki kalır. beş yazmış, yanlış. iki üzeri altı canlarım hesaplarsanız altmış dört. altmış dördü dörde bölersem şurası on altı. Şurada dikkat, yirmi birden iki çıktı. Kaç kalır bana? on dokuz kalır. on dokuz ile dördü çarpınca burası yetmiş altı yapar. yetmiş altı ile on altının toplamı da doksan iki midir? Evet, işte kaç tane doğrum var o zaman? iki tane doğrum vardır diyoruz. Evet, ikinci sorumuz üslü ifade ve işlem önceliği de var burada. Şimdi canlarım birin her kuvveti bire eşitti. üçün birinci kuvveti, her sayının birinci kuvveti de kendine eşitti. Burayı toplarsanız şurası kaç yapar? dört. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı ikiden ne yaptı? sekiz yaptı. Bana sekizi dörde bölerseniz iki yapar. üçün küpü kaçtır? üç, üç, üçten yirmi yedidir. yirmi yediden ikiyi çıkarırsanız yirmi beş. Sorunuzun cevabı ne yapar? Denizli yapar diyoruz. Evet. Üçüncü sorumuz bakalım ne diyor? Marketten kilogramı yedi liradan beş kilogram un, kilogramı iki buçuk liradan dört kilogram şeker ve yarım litre süt alan bir kişi toplam kırk yedi lira, bir litre sütün fiyatı. Harika bir soru şimdi. Marketten kilogramı beş lira, yedi liradan beş kilo un alırsam buraya vereceğim para kaç lira? otuz beş T L. iki buçuk liradan dört kilo şeker alırsam iki kilo şeker, iki kilo şeker beş lira, dört kilo şeker on lira yapar. Buraya da on T L yazdım. İkisini toplarsam yani otuz beş ile ben onu toplarsam ne yaptı? kırk beş. Canlarım iyi dinle. kırk yediden bana kırk beşi çıkarın. Cevap ne geldi? iki. Ama ikiyi işaretlersek patlarız. Çünkü neden? Sütü ne aldık? Sütü, sütü yarım litre.
Yarım.
Yarım litresi iki liraysa tam litresi dört liradır. Çok güzel de bir soru olur. Bu sorulardan korkun canlarım. Güzel.
Dördüncü sorumuz. Bir çiftçi ürettiği dokuz bin beş yüz kilogram patatesi yirmi beş kilogramlık çuvallara dolduruyor. O zaman siz dokuz bin beş yüzü hemen yirmi beşe böleceksiniz. üç ile çarptınız yetmiş beş. iki yüzde kaç defa? sekiz defa. Tam otuz sekiz tane çuval oluşur. Her çuval on dört liradan satacaksam, doğru mu? dört kere sekiz, hatta şöyle üç yüz seksen yazalım, bir sıfır unutmayalım. dört kere sekiz otuz iki, dört kere üç on iki, on beş, bir kere sekiz sekiz, bir kere üç üç. Burası ne yaptı canlarım? beş yüz otuz iki, bir de sıfır atarsam beş bin üç yüz yirmi benim sorumun ne oldu? Cevabı oldu aldığımız şey. Evet, beş.
Ceyhan bu.
Hadi bakalım. Bir çiçekçi güllerinin bir kısmında her birinde on beş adet gül olacak biçimde on adet buket. Peki on adet buket. Geriye kalan güllerin ise her birinde yirmi adet gül olacak şekilde yirmi beş adet buket yapmak istiyor. İstediğinde altı gülün eksik kaldı. Harika. Şimdi her birinde on beş olan on adet gülü ben kaç tane gül olacağını çarparsam burada kaç gül var? yüz elli. Peki her birinde yirmi adet olan yirmi beşi çarparsanız bunda kaç gül var? beş yüz. Canlarım siz beş yüz ile yüz elliyi topladığınızda altı yüz elli adet güle ihtiyacınız var. Ama altı tanesi eksik kalıyorsa çıkardığımda demek ki elimde ne kadar var? altı yüz kırk dört var. O zaman sorumun cevabı ne olur? Ceyhan olur. Güzel de bir soru olur. Evet, altıncı sorumuz, hadi bakalım. Aşağıda bir kitapçıda satılan A B C kitaplarının fiyatları üslü ifadelerle gösterilmiştir. Buna göre A kitabının fiyatı falan diyor. Hadi bakayım. A kitabının fiyatı sekiz kere sekizden kaç? altmış dört. dört kere dört kaç? on altı. Canlarım iki üzeri beşi size ilk ve son defa şurada hesaplıyorum. Kaç tane ikinin yan yana çarpımı? beş tane. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. on altı otuz iki. Burası da ne yaptı o zaman? otuz iki. Peki A kitabının fiyatı B kitabının fiyatının dört katıdır. Bakalım A'nın fiyatı B'nin, yani on altı ile dört çarparsam altmış dört yapar mı? Yapar. C kitabının fiyatı yani otuz iki B kitabının fiyatından on altı T L fazladır. Doğru mu? Evet, on altı on altı otuz iki yapar. A kitabının fiyatı C kitabının fiyatına eşittir. Hayır canlarım, altmış dört ile otuz iki birbirine eşit değil. O zaman cevabım ne oldu? Adana oldu diyoruz. Evet. Ayşe hemşire altı günde bir, Fatma hemşire sekiz günde bir nöbet tutmak. İkisi birlikte nöbet tuttuklar en az kaç gün sonra tekrar birlikte? Canlarım altının katları altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz diye gidiyor böyle. Peki diğerininki sekizinki sekiz, üç, şey sekiz pardon, on altı, yirmi dört diye gidiyor ya, durdum. Niye durdum yirmi dörtte? Hop bak yirmi dörtte birleştiler. Cevap ne o zaman? Bursa. Bakın ikisi birlikte nöbet tuttuklar en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar? yirmi dört gün sonra diyoruz. Evet. Sekizinci sorumuz. İki basamaklı üç A sayısı ile üçgen sayısının en büyük ortak böleni ondur.
Buna göre e, üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diyor. Bakın şimdi iki basamaklı üç A sayısı ile üçgen sayısının en büyük ortak böleni neymiş? onmuş. Buna göre diyor hangisi yazılamaz diyor. Peki en büyük ortak böleni on sa demek ki şu A neymiş? sıfırmış. Yani burası otuz olacak ki ona bölünsün. Doğru mu? Başka türlü bölünmez. Bölünebilme kurallarını biliyoruz. Peki otuz ile e, üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diyor. Bakın otuz ile yirminin ortak böleni kaçtır arkadaşlar? ondur. otuz ile kırk ikisi de kaça bölünür? ona. otuz ile elli ikisi de kaça bölünür? ona. Ama otuz ile altmış ikisi bir kaça bölünür? otuza bölünür. O zaman en büyük ortak bölenleri otuz değil, şey on değil otuz gelir. O zaman sorunun cevabı Denizli'dir diyoruz. Güzel de bir soru oluyor. Dur şunu işaretleyelim, öyle gidelim. Bu cevap ne oldu? altmış oldu diyoruz. Evet. Dokuzuncu sorumuz. Hadi bakalım. Güven aşağıda oyunda giriş yazan yerinden başlayıp asal sayıların yazılı olduğu çemberleri takip ederek çıkacak. Dikkat et, altını çiz. Asal sayıları takip edecek. Şimdi girişten çıktı on üç. Bu tarafa mı gidecek, bu tarafa mı? on yedi asal böyle gidecek. Peki böyle mi gidecek, böyle mi? otuz dokuz mu asal, yirmi dokuz mu? Tabii ki yirmi dokuz. yediye mi gidecek, otuz ikiye? yediye döndü. yetmiş dokuz mu, elli bir mi? Tabii ki yetmiş dokuz. otuz ikiye mi gidecek, üçe mi? Tabii ki üçe. üçten elli bire mi, on bire mi? on bire. Hop nereden çıktı? dördüncü çıkıştan çıktı. Cevap Denizli. Harikasınız. Burada asal sayıları ezberleyin. ikiden yüze kadar asal sayılarımızı unutmayın. Evet, on. Aşağıda verilen çarpım tablosunda yıldız, üçgen, kare işlemleri var. Dikkat et, ne, ne tablosu? Çarpım. Peki burada buna göre aşağıda verilen hangisi boş kalan bölgelerden biridir diyor. Canlarım dikkat edin. doksan bir üçgeninen yıldızın çarpımı. doksan bir neyle neyin çarpımı? on üç ile yedinin çarpımı. Sizce hangisi on üç, hangisi yedi? Bu da bana bunu buradan belirleyecek. Bakın bu ne? Kare ile üçgenin. Canlarım şunu dinleyin. Kare ile üçgenin çarpımı kaçmış? altmış beş. Peki üçgenle yıldızın çarpımı kaçmış? Üçgenle şöyle üç, yıldızla üçgenin çarpımı kaçmış? doksan bir. Sizce üçgen ne? Üçgen altmış beş ile doksan birde ortak olan çarpan ne? on üç. O zaman kesinlikle üçgen neymiş? on üç. Gerisi çorap söküğü gibi gelir. Burası yedidir. on üç ile de neyi çarp? Pardon. He, şurası on üç. Peki ne ile on üçü çarparsanız altmış beş yapar? beşi. Buna göre beş, on üç. Şuraya da ne yazacağız? yedi yazacağız. Bitti. yedi kere yedi topla kırk dokuz. yedi kere on üç burası doksan bir. yedi kere beş burası otuz beş. on üç kere on üç yüz altmış dokuz. Evet. on üç kere beş altmış beş. Şuraya altmış beş yazalım. beş kere yedi otuz beş. beş kere on üç var. beş kere beş yirmi beş. Ne yok? yirmi sekiz var mı? otuz beş var. Ya yirmi sekiz yok zaten değil mi? otuz beş var mı? Tabii ki var. kırk iki var mı? Yok. kırk beş var mı? Yok. O zaman sorumuzun cevabı Bursa'dır diyoruz. Güzel de bir soru olur. Yani tam bir bursluluk sorusu olabilir, canavar gibi. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım kümeler için. Peki A birleşim C, yani A ile C'nin A ile C'nin içinde bir var mı canlarım? Var mı? Eleman olarak var. Tabii ki doğru.
Peki A ile B'nin kesişiminde, yani A ile B'de ortak olan sayılar neler? bir ve üç. İçinde üç var mı? Bakın ortak, evet var. A ile C'nin birleşimi yedi midir? Bir, bir dursun. B kesişim C sıfır mıdır? Yani B ile C'de kesişen eleman var mıdır? Yok. O zaman bu da doğru. Ama A birleşim C'ye bakalım. A birleşim C'ye bir, iki, üç, dördü yazdık. Bir de altı yazacağız. iki, dört. Ortak olanları saymayacağımız için beş tanedir. yedi tane değildir. Bak hepsini saymış. Cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. on ikideyiz canlarım. Yukarıdaki A ve hangisi yanlıştır diyor. Bir eleman A birleşim B var mı? Bir burada var. İki eleman A kesişim B var mı? Var. Evet. Kesişim de. Bakın ikisinde ortak. A birleşim B altıdır. Say bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. A kesişim B ikidir. Ele, bak. Heh. Şimdi dinle. Hocam A kesişim B iki değil midir canlarım? A kesişim B'nin elemanı ikidir. Şu eleman sayısı demektir. A kesişim B'nin eleman sayısı bir olması lazım. Bakın şeytan oyunu var burada. Dikkat edin buna. Evet, on üçüncü sorumuz şöyle bir sorumuz. Hadi bakalım. A B C kümeleri yukarıda verilen bölgeleri oluşturmuştur. Tamam. Tenis kursuna katılan öğrenciler. A. Tenis kursuna katılan öğrenciler. Kim? Ali Kerem mi? Ali ve Kerem. Yazalım şöyle. Basketbol kursuna katılan öğrenciler. Ali, Ayşe, Ali, Ayşe, Fatma. Ali, Ayşe ve Fatma. Doğru mu? Peki. Voleybol kursuna katılan öğrenciler. Voleybol nerede? Voleybol. Ayşe, Ahmet, Kerem. Ayşe, Ahmet ve Kerem. Gerçi yazmamıza gerek yokmuş. Peki A kesişim B iki midir? Yani tenisle basketbolun kesişimi nerede? Tenisle basketbol. Bakın tenisle basketbolun kesişimi kaç kişi? Bir kişi, gördünüz mü? O zaman cevap A. Peki A birleşim C dört müdür? Yani A ile A ne? A tenisle voleybol. Tenisle voleybol dört mü bakalım? bir, iki, doğru mu? Bakın bir, şurada var. iki, doğru mu? Şurada var üç, şurada da ortak var dört. Doğru mudur? Tabii ki dört. Doğru. Peki A birleşim C, B dört müdür? A birleşim B. Yani tenisle basketbol bir, iki, üç, dört doğru. B kesişim C bir midir? Yani basketbolla voleybol bir kişi mi? Basketbol, voleybol ikisinde de oynayan evet bir kişi. Bu da doğru. Yanlış olan nedir? Adana'dır diyoruz. Hadi on dört. Buna göre kelimelerin hangisi oluşturulabilir? A kesişim B kümesinin elemanları ile C kümesinin elemanları kullanılarak kelimeler oluşturulacaktır. Şimdi A kesişim B. A ile B'de kesişecek arkadaşlar. E var. Ortak L mi var? E, L. Peki C'deki ne var? Kazak var. Kazak. Doğru mu? Peki bu kelimeyle kefil olur mu? Olmaz. Kale olur mu? K, L var. Cevap ne o zaman? Bursa. Güzel bir soru.
Evet, on beşteyiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi ifade edilen tam sayının işaretinin diğerlerinden farklı? Bir dalgıç deniz seviyesi yirmi altı eksi. Otoparkın zemin kat eksi. Bu on kira kar ettim. Hava sıcaklığı sıfırın altında eksi. Evet. İşaret soruyor. Pozitif, negatif. Tam sayıların kaç tanesi pozitiftir? bir, iki, sıfır ne negatif ne pozitif. Kaç tanesi? üç tanesi. Dikkat edin buna çözerken. Evet, on yedideyiz. on yedi nerede? Evet, on yedi de burada. Şöyle bir termometre. Buna göre de Ankara, Bursa, Kars sıcaklıklar değerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi Ankara, Bursa ve Kars'a ait sıcaklık değerleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Ankara'nın sıcaklığı diye değeri, mutlak değeri İstanbul'un sıcaklık değerine eşittir. Şimdi Ankara, Ankara eksi ise Bursa doğru mu? Artı olacak değil mi? Ankara'nın. Ankara eksi ise Bursa artı aynı değer olacak. Bakın dikkat edin. Ankara'nın sıcaklık değerinin mutlak değeri İstanbul'un diyor. Nerede yazıyor? Dur, ha dur. Soruyu görmedik. Ha, İstanbul. Özür dilerim. Burada bir şey varmış. Tamam. Şuraya yazalım o zaman. Artı dört ne var? İstanbul. Peki İstanbul'un mutlak değerine eşitse, şey Ankara'nın mutlak değeri Ankara eksi dört olacak. Şu şık gitti mi? Gitti. Bursa'nın sıcaklık değeri İstanbul'dan düşüktür. Bursa dörtten düşük olacak. O zaman C de gitti deme. Evet. En düşük sıcaklık değeri Kars'ta ölçülür. Bak e, Bursa'da ölçülmüş. Bu da gitti. Cevabımız ne o zaman? Bursa'dır. Çok güzel bir soru. Yorum sorusu. Yaptı oğlum o dedi. Hadi bakın. Yukarıdaki sayı doğrusunda birer tam sayı, bu tam sayıyla ilgili aşağıdaki verilmiş. Buna göre aşağıdaki hangisi yanlış? Canlarım hemen yerlerine bir yerleştirelim mi? Ya sayı yazın ya. Artı iki olsun. Artı bir olsun. Eksi bir olsun. Eksi iki olsun. Mutlak değer üçgen. Yani iki büyüktür yuvarlak. Tamam. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi söyleyeyim ben. iki büyüktür yuvarlak. Hayır, bu eşittir. Bu yanlış. Peki kare yani bir büyüktür yıldız. E bu da yanlış. Doğru mu? Ha pardon, burada şeyler vermiş. Değerler vermiş. Bir dakika. Hadi bakayım şimdi. Bakalım buna. Üçgen eksi on iken, ha buradaki değerlere göre demiş. Yıldız yedi olabilir. Peki. Üçgen eksi on iken yıldız yedi olabilir diyor. Peki üçgenin büyüktür kare diyor. Şimdi şunlara göre bir bakalım biz. Üçgenin mutlak değeri büyük yuvarlak diyor. Bakın üçgenin mutlak değeri büyük yuvarlak. Yani şöyle mi diyeceğiz? Mesela bu artı iki ise şu kaçtır? Eksi üçtür değil mi? Mutlak değeri büyük. Peki karenin mutlak değeri büyüktür yıldız. O zaman şurası e, eksi iki ise şurası artı bir olabilir. Başka? Karenin mutlak değeri küçüktür yuvarlağın mutlak değeri. Karenin mutlak değeri küçüktür yuvarlağın. O zaman şurayı artı üç alalım. Şurası eksi dört olsun. Bakalım şimdi oldu mu? İyi dinleyin, bakın ne oldu şimdi. Üçgen büyüktür yuvarlak. Üçgen eksi dört büyüktür yuvarlak. Evet, mutlak değerce doğru. Kare büyüktür yıldız mutlak değerce. Kare eksi iki yani iki büyüktür bir. Bu da doğru. Kare küçüktür yuvarlak. Kare bakın bakayım.
Kare eksi iki küçüktür yuvarlak artı üç. Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi üçgen eksi on iken yıldız yedi olabilir diyor. Peki üçgen eksi on iken bu yedi olabilir mi? E olabilir. Onda bir sıkıntı yok. Peki mutlak değer üçgen yani eksi dört büyüktür kare diyor. Doğru mu? E tabii ki doğru. Önünde çünkü bu. Evet bu doğru. Yanlış arıyor. Yıldız üçgen. Güzel. Yıldız üçgen. Yuvarlak dört olabilir. Peki bu üçgen bu dört müdür? E bu da olabilir. Niye olmasın? Peki yuvarlak büyüktür yıldız diyor. Yuvarlak doğru mu? Büyük yıldız mıdır mutlak değerci? Evet. Peki şuna bakalım. Üçgen eksi on iken yani şurası eksi on iken yıldız yedi olabilir diyor. Yani şuradaki yıldız ne olabilir diyor? yedi olabilir diyor. Peki burası yedi ise burası eksi on ise yani olabilir. Hangisi yanlıştır diyor. O zaman şu A şıkkına bir bakalım. Canlarım bir dinleyin burayı. Şimdi kare o eksi on iken yıldız yedi ise mesela. Şimdi şartlara bakalım. Kare büyük yuvarlak diyor. Şuradaki kare neyden büyük olacak? Yuvarlaktan büyük olacak. Yani burası yedi ise peki kare büyük yıldız diyor. Kare büyük yıldız. Peki yıldızdan büyükse en az şurası ne olacak? sekiz olacak. E peki kare büyük yuvarlak olduğu zaman bakın iyi dinleyin burayı. Kare büyük yuvarlak. Şuradaki kare sekiz ise e burası sekiz ise burası yediden büyük ne olur? Ne olacak? sekiz olacak. E peki kare büyük yuvarlak olabilir mi? Olamaz. O zaman zaten A şıkkının olmadığı aşikar diyoruz. Bu şekilde bir soru. Evet on. Yukarıdaki şekilde her satır her sütunun toplamı bire eşittir. Buna göre yıldız. Canlarım çok güzel. Her satır ve her sütunun toplamı bire eşit. Şimdi iki bölü beş şurayı üç ile çarparsam altı mı? Bakın bu ne oldu? altı bölü on beş. bir bölü on beş tane yaptı? yedi bölü on beş. O zaman şurası sekiz bölü on beş. Peki şurayı şimdi siliyorum. Burayı onlu yazacağım şimdi. Kaç bölü on burası? dört bölü on. dört bölü on, bir bölü on daha beş bölü on. O zaman buraya beş bölü on kaldı. Şu sekiz bölü on beşi ben on altı bölü otuz yazarsam yedi bölü otuz da burada kaç yaptı? yirmi üç bölü otuz. O zaman buraya kaç kaldı? Yine yedi bölü otuz kaldı. Şimdi bunu yazdık. Peki şunu üç ile çarpsak üç kere bir on bölü otuz. Buraya ne kaldı? yirmi bölü otuz. Şunu üç ile çarpsak on beş, yirmi iki bölü otuz. Buraya kaç kaldı o zaman? sekiz bölü otuz. Doğru mu? Zaten bunları da topladığınızda bir şekilde yirmi sekiz, iki bölü otuz da bu otuz bölü otuz oluyor. Hangi sayı yazılmalıdır? Soru işareti yerine bulduk. yirmi bölü otuz yani sadeleştirirseniz iki bölü üçtür diyoruz. Evet yirmi. Yukarıdaki şemada kare içerisinde sayılar yuvarlak içinde işlemler uygulanıp elde edilen sonuç boş kutucuklara yazılacaktır. Tamam. Buna göre en sağdaki boş kutucuğa hangi sayı yazılmalıdır? En sağdaki şuna değil mi? Peki dört kere beş yirmi, burası yirmi bir bölü beş mi? iki kere on yirmi. Burası da yirmi bir bölü on. Yazalım. yirmi bir bölü beş çarpı on bölü yirmi bir ters çevirirsem. yirmi birler gider. Burası kaç oldu o zaman? iki. Buraya yazacağım sayı kaç o zaman? iki. iki ile bir kere dört dört. beş bölü dördü çarpın bana. iki çarpı beş bölü dört. Yani on bölü dört. Sadeleştirirsem oraya en sona yazacağım sayıda ne yapacaktır? beş bölü iki yapacaktır diyoruz. Evet, yirmi birinci sorumuz.
Birinci
Aşağıda kesirlerin yazılı olduğu kartlar ve üç kat kutu verilmiştir. Bu kesir kartları aşağıda verilen göre kutulara atılacaktır. Birinci kutuya değeri birden küçük olanlar, yani basit kesirler. Doğru mu? Peki kaç tane atacağız o zaman? bir, iki, geç, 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 iki dedik. iki, üç, üç, dört, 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 dört. Kaç tane attık o zaman buraya? dört tane. İkinci kutuya değeri bire eşit olan tam bir, tam bir, bir. Başka var mı? bir, iki, üç. Kaç tane attık? üç tane. Üçüncü kutuya da birden büyük, yani bileşik kesirler. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ise buraya da kaç kaldı o zaman? beş. Peki birinci kutuda kart sayısı altıdır. Yanlış. İkinci kutudaki kart sayısı üçüncü kutu kart sayısından iki fazladır. İkinci, üçüncüden hayır. Üçüncü ikinciden fazladır. Üçüncü kutuda kart sayısı birinci kutuda kart sayısından bir fazladır. Evet doğru. O zaman sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. Kutulardaki kart sayısı, ha, bu zaten eşit değil. Evet, cevabımız yirmi bir. Aferin. Evet, yirmi ikiye geldik canlarım. Aşağıdaki verilen kendileri eş parçalara ayrılmış kağıtlardan birincisi üç eş parçaya boyanmış. İkinci kağıdın en fazla kaç eş parçaya boyanırsa kağıtlardan boyalı bölgelerin kesip gösteren kesirlerin toplamı birden küçük olur diyor. Bakın toplamı diyor. Şimdi bir, iki, üç, dört. Yani buradan üç bölü dört doğru mu? Peki şuranın ne olması lazım o zaman? bir bölü dörtten küçük olmalı. Doğru mu? Peki bir, iki, üç, dört sayalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç kere altıdan burası kaç olacak? on sekiz. Peki en fazla kaç eş parçası boyanırsa diyor. Şimdi on sekizi siz dörde bölerseniz kaç yapar? on sekizi dörde böl. on sekizin yarısı dokuz. dokuzun yarısı dört buçuk. O zaman burayı en fazla kaç yazabilirim o zaman? dört yazarım. Çünkü dörtten sonraki beş fazla boyarım ve birden büyük olur. Küçük olmasını istiyoruz. Evet. yirmi üçüncü sorumuz. Hasan ikinci molasından sonra kaç kilometre daha yol giderse yolun beşte biri kalmış olur. Şimdi Hasan gideceği yolun üçte ikisinin on beşte üçünü gitmiş. Bakın dıdısının dıdısı hatırlayın iki bölü üçünün üç bölü on beşi. Şunları sadeleştirirsem ne kadar gitmiş? iki bölü on beş yazalım. Burada iki bölü on beş gitti. Ve birinci molasını vermiş. Hasan birinci moladan sonra kırk dört kilometre daha yol gittiğinde yolun yarısına, yani iki bölü on beşin üstüne, tamam mı? kırk dört kilometre daha gittiğinde Yolun yarısına ulaşmış oluyor. Yani bir bölü ikisine ulaşmış oluyor. O zaman bu kırk dört kilometrelik mesafe ben bir bölü ikiden iki bölü on beş çıkarırsam ne kadarlık bir mesafeye denk geliyor bir bulalım. Şunun altına on beş, şunun altına kaç yazın? iki. Peki burası ne yaptı? on beşten dört çıktı, kaç kalır on beşten? on bir bölü otuzuna denk geliyor. O zaman ben kırk dördü paya bölüp yani dört, otuzla çarptığımda bu yol kaç kilometreymiş o zaman? yüz yirmi kilometreymiş. Hasan sonra kaç kilometre daha yol giderse yolun beşte biri kalmış olur. Bakın yüz yirminin yüz yirminin canlarım beşte biri bölerseniz kaç kilometre yolu kalması lazım? yirmi dört kilometre yolu kalması lazım. Peki yolun yarısına ulaştı. yüz yirminin yarısı kaç o zaman? altmış mı? Peki altmıştan yirmi dört kalabilmesi için kaç kilometre daha gitmesi lazım? otuz altı. Son iki bir sorumuz. Evet, şunları da bitirelim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Canlarım siz beş virgül üç ile dördü müsait bir yerde çarparsanız dört kere iki yüz on iki yapıyor. Bir virgül kaydıracağım, doğru. on beş ile yirmi biri çarparsanız üç yüz beş. Virgülden sonra iki sayı var. Doğru mu? Doğru. Şimdi peki hangisi yanlıştır diye bakacağız. dokuz ile iki yüz sekizi çarparsanız bu yapıyor. Virgülden sonra iki sayı var. Doğru. Bakın burada virgülden sonra sistemde kaç sayı var? iki burada. Bir de burada kaç tane var? Sistemde kaç tane sayı var? üç tane sayı var. Doğru mu? Bakın bakalım. E, sistemde üç tane sayı varsa bakın bir virgül yirmi beş ile üç virgül sekizi çarpacaksın. Dur şurada yanlış yapmayalım. on beş ile yirmi biri çarptık. üç yüz. Şurada hata mı yapmış çarparken? Bu da doğru da ondan diyorum. iki, bir, bir virgül yirmi beş ile bunu çarparsanız şu on beş ile yirmi biri bana çarpar mısınız? Virgüllerde sıkıntı yok. on beş, otuz değil mi? üç yüz on beş olacak. Ne yazmış buraya? üç yüz beş. Tamam. Ceyhan'mış bu. Güzel.
Son soru ben.
Son soruya bakalım canlarım. Kaç tane sonucu bir doğal sayıya? Hapiste iki tane var. Birini kurtarır. Doğal sayı yapamaz. Hapiste bir tane var. Kurtarır. İki tane var. Bununla alakası yok zaten. Bir tane var. Kurtarır mı? Kurtarır. Kaç tanesini kurtardı o zaman? İki tanesini kurtardı diyoruz. Sorularımız bu şekilde.